Koca şehirler yok oldu, tarih yok oldu. Bizim bu kısmı da anlatmamız gerekiyor.
Maraş'ımızın kurtuluşunu yasına geçirdik.
Hayat devam ediyor hocam ya.
Ha, ha, ha.
Değil mi abi? Şimdi Maraş'ın en ünlü, en bilinen camii Şıh Camii'ne bir giriş yapıyoruz.
Ha. Bombanın patlamadığı cami bu.
Daha doğrusu camiden geriye kalanlara.
Depremde patladı.
Burası Osmanlı'nın kuruluşundan da önce bildiğim kadarıyla. Yani binli yılların başı, 1070 eğer yanlış hatırlamıyorsam o yıllara dayalı. Sonrasında 1700'lerde minarelere ekleniyor bu caminin. Burasının en önemli yanı bilinen, günümüze kadar ulaşan bilgisiyle Kurtuluş Savaşı'nda Maraş'ın savunmasında bir Fransız topu, bir Fransız mermisi minaresine saplanıyor ve patlamamış haliyle o top minarede takılı kalıyor. Ta ki bugün bu cami depremde tamamen yerle bir olana kadar o top mermisi de o minarede asılı kalıyor. Çok acı. Yani biz insan hikayelerini anlatıyoruz, insanların kayıplarını anlatıyoruz. İşte mahalleler yok oldu, insanlar maalesef yok oldu, koca şehirler yok oldu, tarih yok oldu. Bizim bu kısmı da anlatmamız gerekiyor. Arada bir. Çünkü kaybolup giden, belki de bir daha geri gelemeyecek bir tarih de yatıyor burada gömülü olarak. Bizim de en azından onun hatıratına saygı duymak adına bunu bir kez daha anlatmamız gerekiyor. Tamamen kolonlarından, direklerinden çökmüş. Kubbesi kalmış sadece. Hani biz yeri göğü bir yarattık der Rabbim. Yer ve gök buluştu. Arasında bir arz bile kalmadan belki de şu anda cami bu şekliyle.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Allah müsait misin? Gel ben taşıyayım. Ver kızım.
Yok, ben bunları şuraya koyayım da şunları taşıyor.
Ne yapayım? Senin evin mi ablam burası?
Benim evim bura. Benim düştüğüm yere bakacak mısınız?
Bakalım. Bakalım mı?
Gel, o gidelim orada bakar.
Gel o zaman. Şunu buraya bırakıyorum şimdi.
Ha.
Dönüşte alırız, tamam mı? Gel. Burası senin evin mi abla?
Bura benim evim.
Ev tamamen yıkıldı ha.
Ev yıkıldı. Aha.
Ne de güzel bir evin varmış ama ya.
Aha. Bak aha, şuradan bura uçuyordu.
Avlusuyla vay vay vay.
Bura üstüme uçarak çıktım ben. Oğlumla beraber, eşim içeride kaldı.
Gel. Gel buraya.
Ha.
Buradan anlat.
Ha, şurada.
Vay, tamamen çökmüş ha.
Aha, şuradan sen. Allah kimseye zarar vermesin. Aha, şurada bahçem vardı. Meyvelerim falan vardı. Ağaçlarım şu durum.
Kaç yıldır burada oturuyordunuz ablam?
Ben buraya geleli 12 yıl oluyordu.
Bu binaya, bu eve ha?
Bu binaya ha. Ha, bura böyle uçarak çıktım ben. Ondan sonra ya
Kim
Maraş'ımızın kurtuluşunu yasından geçirdik.
böyle geçiren Maraş'ın kurtuluşunu yıkıntıyla geçirdi.
Tabii. Hiç kafayı yormuyorum. Allah'a şükür çocuklarım sağ. Çok memnunum.
Allah'a şükür bak.
Çocuklarım sağ.
Allah'a şükür bak. Ne?
Ama işte gene de bütün insanlarımız gitti. Çok üzgünük.
Hayat devam ediyor hocam ya.
Ha. Ha.
Değil mi abi?
Ha. Yani şey, insanlarımız çok gitti, çok üzgünük.
Hayat devam ediyor. Bu mahalleden çok can kaybı var mı?
Bu mahalleden 3 tane şu taraftan öldü.
Tanıyor musun?
Tanımıyordum ben. 10 tane de orada bir ev vardı, ondan ölüp. Ondan sonra bir tane şu taraftan, bir tane şu taraftan bayağı var.
10 ölü bir evden mi?
Bir evden 10 tane.
Yapma ya.
Şu caminin arkasındaki ev var ya, yıkık
3 katlı ev.
Ha, ha.
gözüküyor. Ora.
Allah rahmet eylesin ya. O bir aileden 10 kişi de arkadaş ya.
Şimdi ben buradan gittim. Daha sabah ezanı okunmadıydı. Ben buradan nasıl şey yaptım? Deprem olduktan bir gün sonra ben kızın orada binasının yanına vardım.
Hı.
Her binadan bir ses geliyordu. Milletin bilinci kapanmış sanki ne? Şey yani ses yetmiş insanların.
Hı.
İnsanlar hiçbir şey diyemiyorlar.
Ne yapacaklar bunu ya? Zeytin koyarım dedi herhalde, değil mi?
Burası Maraş'ın üst mahallesi. Merkezinde 10 katlı, 15 katlı, yüksek katlı binalar tamamen yerle bir halde. Burada en azından hani böyle bir görünürde ayakta duruyor bir takım evler ama kullanılabilirliği yok, yaşam yok. Tamamen terk edilmiş bir mahalle. İnsanlar gelip sadece eşyalarını alıyorlar ve başka bölgelere taşınıyorlar. Ha tabii ki benim milletim <laughs> cesur mu diyeyim, bazı şeylerden belki de gereken dersi almayıp yaşamaya devam eden de vardır eminim ki. Yani her şeyi göze almış ya da ne yapacağım ki bu saatten sonra, nereye gideceğim deyip evinden çıkmayanlar da vardır diye tahmin ediyorum. Ha, merak etme, hep kapıyı çalacağım. Belki açan olur. Selamünaleyküm.
Selam. Merhaba.
Müsait miydiniz?
Evet.
Ya biz binayı dışarıdan gördük de ben <laughs> rastgele bir kapıyı çaldım.
He, yedi güzel adam da burada çekilmişti.
Ne? <laughs> Ya bu yedi güzel adam her yerde karşımıza çıkıyor.
Yok.
Ha?
Merhaba.
Merhabalar. Burası sizin eviniz mi?
Evet.
Biz de dedik ki burası ne? Dışarıdan böyle kilise mi dedik acaba burası?
Herkes kilise sanıyor da biz sonradan aldık.
Sağlam mı?
Sağlam.
Ne varsa tarihte var değil mi?
Deprem yaşadık ama. Yaşadık ama.
Bayağı.
Çok kötü yaşadık.
Müsaadeniz var mı? Buraya kadar girelim mi?
Girebilirsiniz.
Ne güzel bir eviniz varmış maşallah ya. Vay anasını. Abi ne oldu burada bu mahallede? Burada biraz da sen anlatır mısın? Biz şimdi Hatay tarafından geliyoruz.
Evet.
Hep orayı biliyoruz. Maraş'ta neler yaşandı?
Şimdi bizim yaşadığımız olay bir bayanın halı çırptığını düşünün. Bu ev resmen bir halı çırpıldı burada.
O kadar yani sarsıntı oldu.
Yani bir halı çırpar gibi. Tabii kendimizi havada ve havada olduğumuzu gördük bir ara.
Vay anasını.
Daha sonrasında yerdeyken hani çocuklarımı toparlamaya çalıştım. Hani ne olduğunu da bilmiyorsun.
Evet.
Yani öyle bir durum ki deprem mi artık dışarıda farklı bir şey mi var onu da bilmiyorsun. Ta ki birinci deprem durup dışarı çıktığımızda biz karşımızdaki evin yıkıldığını gördük.
Başka ne geldi aklına mesela?
Yani dışarıda mesela bizim burada genelde çalışmalar olurdu. Vinç falan geçerken böyle bir gürültü olurdu. Ama bu gürültü gibi de değil.
Hani alttan vuruyor.
Bu diyorsun ki havada asılı kaldık diyorsun yani.
Yani böyle kalktık indik bir sefer.
Hı.
Dizimizin üstüne çöktük. Ondan sonra dedik ki şehadet kelimesini getirin. Kıbleye dönün dedim çocuklara. Bekleyin. Yani o 45 saniyelik yaklaşık ilk süren depremde.
Hı.
Kalktık indik. Çok şükür dışarı çıktık ama tabii bizde bir şangırtı var, tangırtı var. Bu dışarıdaki evlerin yıkılmasının sesleri de geliyor. Çatıdaki hani tam yalıtım olmadığından dolayı sesler geliyor. Dışarı çıktık ki bizim karşıdaki insanlarımız kimi çamurun içinden çıktı, kimi tozun içinden. Tabii bunlara yetişmek zorunda kaldık çünkü biz sağlıklıyız, oradakiler çok kötü. Sokağın ve şehrin ne olduğunu göremiyoruz.
Bilmiyorsun aşağıda neler olup bittiğini.
Tabii karanlık. Ezan vakti geldi. O ara toparlanırken ezan yok.
Hmm. Ezan okuyacak kimse kalmadı çünkü.
Ezan yok tabii. Burada biz hemen içeri girdik, abdestimizi aldık çocuğumla beraber. Çocuğum bir taraftan, ben bir taraftan tekrar ezan okuduk. En azından bir ses gelsin dedik.
<laughs> Allah razı olsun.
Çok düzenliydi, böyle güzeldi. Depremde her şeylerimizi yıkınca, kırılınca kendimize depreme göre hazırladık ortam.
Almaya gidiyor musunuz şeyi? Hı. Vallahi evin içinde merak etmiyor değilim açıkçası.
Ön taraflarda falan evin her tarafına dağıtmıştır aslında bütün malzemeleri.
Vallahi. Böyle dura dura gidiyoruz. Her yer durmayı gerektiriyor açıkçası. Bu inşaatın önünde durduğum sırada da abimiz geldi. Ben burada oturuyordum dedi. Bu binada. Nasıl oldu, neler oldu abisi?
Vallahi çok kötü. Çok kötü yani. Allah kimseye yaşatmasın. Yani gerçekten yani çok yani çok acılar yaşadık yani.
Acılar yaşadınız. Felaketler yaşadınız. Şimdi nerede kalıyorsun abi?
Aynen. Şimdi şeyde kalıyorum. Ev tuttum.
Hah.
Orada kalıyorum. Kiraya.
En azından hani oturabileceğin yine sağlamlıkta evler kaldı.
Yani çok çok yani çok perişanlık çektik.
Hı.
Yani çok şey çektik. Çadırda olsun, konteynerde olsun, köy evinde olsun. Çok şey yaşadık yani.
Taksi durağında mısın?
Yo ben taksi değilim. Buraya takılıyorum yani öyle. Ev bura olunca
Oraya <laughs> evinden de ayrılamıyorsun yani. Başka yere taşındı, evini tuttu ama buraya da bırakıp gidemiyor.
bırakamıyorum burayı. Her gün geliyorum ben buraya. <laughs> Her gün geliyorum.
Var mı böyle bir göz atıyor musun ya benim eşyalardan bir şey görür müyüm burada acaba diye?
Bakıyorum, <laughs> bakıyorum. Yani
Bir can kaybı yok inşallah. Sizden, aileden.
çok şükür yok. Çok şükür yok. Çok şükür.
Abi size teşekkür ederim tekrardan. Allah yolunuzu açık eylesin inşallah.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Çok geçmiş olsun tekrardan.
Çok çok sağ olun.
Maraş'taydık.
Bu bölümü bitiriyoruz ama biz Maraş'ta bir süre daha kalmaya devam edeceğiz. Çünkü burada anlatılacak daha çok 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 hikaye var. Malatya'nın hikayesi var, Elazığ'ın hikayesi var, Gaziantep'in hikayesi var, Hatay'ın, Adıyaman'ın, Gaziantep'in. Daha adını saymam gereken maalesef bir sürü il var hani devam eden. Bu deprem ya o fay hattı üzerinden de gidiyoruz. Yani 200 kilometre, 250 kilometrelik alan içerisinde belki daha geniş bir alan. Coğrafyam hep zayıf oldu maalesef ama 250 kilometrelik alan içerisindeki her yer aynı anda bu denli büyük bir sarsıntıyla yıkıldı. Biz biraz bunu da anlatmak istiyoruz işte. Bu bir şehrin hikayesi değil. Bu sadece Hatay'ın hikayesi değil. Bu sadece Malatya'nın hikayesi değil. Bu şu anda Türkiye'nin hikayesi.